Selamlar. Bugün sizlere EUP üniformalarınızı nasıl Ultimate Backup'la gelen destek ekiplerinin üstündeki üniformalarla değiştirebileceğinizi göstereceğim. Önce açıklama eklediğim bu programı açıyoruz. Daha sonra GTA 5'in kurulu olduğu yerden EUP'un Wardrobe inisini açıyoruz. Sonrasında da Ultimate Backup'ın Default Regions dosyasını açıyoruz. Önce yapacağımız şeyi kabaca gösteriyorum, sonra yapıyoruz. Aslında çok basit bir şey. Şimdi ben burada gördüğünüz gibi bütün wardrobe'um burada benim. Önce ben Ultimate Backup'a aktarmak istediğim üniformayı buradan seçiyorum. Polis kısa diyor mesela, benim kısa kollu burada. Ben bunu hata kadar gender ve yazıyı almanıza gerek yok. Şu kısmı kopyalayın abi. Bu EUP kısmını yapıştırın. Sonra burada 00 veya 11 olanlar varsa silin. Boşuna satır kaplamasın. Daha sonra arkadaşlar bizim ihtiyacımız olan kısım bu kısım. Burada da aynı şekilde sadece text'te 1 yazıyorsa silin. Satır kalabalığı yapmasın diye 1 yazanları siliyoruz. Tek şurada bu arada. Evet. Şu an benim üniformam burada. Bunu kopyalıyorum abi. Sonra tarayıcıma giriyorum. Buraya yapıştırıyorum. Niye? Çünkü dümdüz olsun diye. Şu an bakın burada satır satır. Ben bunu eğer Ultimate Backup'a yapıştırırsam satır satır gelecek. Bana dümdüz olması lazım. Buradaki yazıyı kopyalıyorum. Default Regions'a geliyorum. Şimdi önce size burayı da biraz açıklayayım. Burada gördüğünüz gibi bir sürü satır var. Aslında karışık gözüküyor ama hiç karışık değil yani. Local Patrol asayiş arkadaşlar, bildiğimiz polis ya da jandarma oluyor. State Patrol trafik ya da jandarma trafik. Local SWAT özel harekat olarak geçiyor. Üsttekini lokalı polis özel harekat olarak, alttakini de jandarma özel harekat olarak düşünebilirsiniz. Local Air hava, bunlar çok da önemli değil. Female yazanlar bayan asayiş trafik falan filan. K9 köpek bilmiyor zaten. Bizim ihtiyacımız olan şu ikisi bizim işimizi görecek. Yani bu iki satır. Aşağı iniyorum. Burayı da açıklayayım size. Bakın Local Patrol satırı buradan ta buraya kadar devam ediyor. Yani burasıyla burası arasındaki bütün satırlar asayiş yani polis ve jandarmayı etkiliyor. Şimdi hangisi polis hangisi jandarma onu da göstereceğim. Los Santos City olanlar asayiş yani bildiğimiz polis. County yazanlar yani Los Santos County, işte Lane County yazanlar jandarma bölgesi. Yani siz bu aralığa polis şeylerini, bu county aralıklarına da jandarma artık araçlarını, kıyafetlerini dolduracaksınız. Kısaca State Patrol'dan da bahsedeyim. Yine aynı mantık, Los Santos City aralığı trafik, county aralıkları da jandarma trafik olarak geçiyor. Bakın hatta ben zaten buraya işte jandarma, Egea'nın işte jandarma trafikleri falan doldurmuşum. Şimdi arkadaşlar nasıl satır ekliyoruz onu göstereyim. Şimdi bizim işimiz pedlerle arkadaşlar. Üniformayı değiştireceğimiz için işimiz pedlerle. Araçları da bir sonraki videoda falan belki gösterebilirim. Yani biraz İngilizceniz varsa buraları okuyarak zaten araçları da anlarsınız. Kıyafetleri de anlarsınız hangisiniz ne yapacağınızı. Burada hepsi yazıyor bu yeşil kısımda. Şimdi dediğim gibi işimiz pedlerle. Bakın görüyorsunuz Los Santos City içinde bir tane ped satırı var. Buradakilerin hepsi asayiş yani polis. Ben buraya işte kısa kollu, gömlekli, montlu hepsini ekledim. Sonra bunlara olasılık verdim buradan. Bakın %60 oranda bana montlu polis geliyor. %15 oranda gömlek ikinci varyasyon, %15'te birinci varyasyon, %5'te kısa kollu geliyor. Tabii ben kışın oynadığım için o yüzden kışın ayarları kalmış. Neyse biz asayiş kısa kollumuzu almıştık. Şimdi buraya bir satır boşluğu açmam lazım. Buranın en sağına geliyorum. Bir kere enter'a basıyorum. Sonra buradan bir tanesini kopyalıyorum. Hangisi oldu önemli değil. Kopyaladım. Burada sadece M yazsın. M, P, M erkek olduğunu gösteriyor. MPF yazarsa bayandır. Ama zaten buradakilerin çoğu erkek. Yapıştırdım abi buraya. Şurayı düzleyelim. Tab tuşuyla. Tamam, şimdi buradaki yazımı kopyalıyorum tekrar. Çünkü az önce satırı kopyaladığım için bozuldu. Change'ı ellemiyorum. Bu olasılık dediğimiz gibi hani yüzde kaç gelecek falan dedik ya. Şuradan bu son tırnak işaretine kadar yapıştırıyorum abi. Şu an bu oldu. Şu an bu arkadaşlar. Bakın hatta buradan direkt yazalım. Şu an bu benim polis, işte örnek veriyorum. Kısa kollu. Buradan değiştireceğiniz tek şey olasılık olabilir. İşte atıyorum bana kısa kollu %80 gelsin diyorum ama diğerlerine de hani 100'e tamamlamanız lazım. Şu an bende taştı bu 150-200'e doğru gidiyor. İşte bunu %5 yaparız, bunu %5 yaparız, bunu 5 yaparız, bunu da 5 yaparız, hatta bunu 0 yaparız falan. Yani burası 100'e tamamlansın şuradakilerin toplamı. Yüzdelik üzerinden değerlendirildiği için yani bozuk olmasın. Son olarak da işte kaydedin bunu buradan CTRL S yapıp kaydedin. Bu kadar. Yani aynısını jandarma yapacaksın. Bak jandarma burada ben gösterdim zaten nerede ne var sana. Belki sizin satırlar biraz daha karışık olabilir farklı eklentiler yüklediyseniz. Bendekinden bakarak kabaca bir şeyler yapabilirsiniz. Yani ben de zaten derli toplu gördüğünüz gibi. Ayrıca arkadaşlar şunu da söyleyeyim. En başta söylemem gerekiyordu aslında. Yedek alın bir tane. Çünkü burada işte örnek veriyorum ben bunu sildim mesela. LSPDFR arkadaşlar çöker. Tüm eklentileriniz değil belki ama çoğu eklentiniz çöker yani. Özellikle Stop the Ped falan onlar hepsi açılmaz yani. Bildiğin şuradan bir tane şey sildiğim için açılmıyor yani. Bu yüzden yedek alın. Dikkatli yapın ne yapacaksanız. Yani en kötü ihtimal yapamazsanız bile yedeğe tekrar kurarsınız. Tekrar oyunu düzeltmekle uğraşmazsınız. Ve elimden geldiğince sade bir şekilde, basit bir şekilde anlatmaya çalıştım. İnşallah anlamışsınızdır. İnşallah unuttuğum bir şey olmamıştır. Yorumlarda arkadaşlar istediğiniz kafanıza takılan ne var ne yok yazabilirsiniz. Cümleten Allah'a emanet, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın inşallah. Adam akıllı sıkıntısız oynarsınız yani, ne diyeyim.